Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a, yani bilgisayardaki YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Çünkü bazılarınız bilmiyor olabilir. Onun yerine telefondan çekip yolluyor olabilir. Onu ben bilemem. Ama bilmeyenler için bugün size göstereceğim. Arkadaşlar bunu yüklemenin iki yolu var. Birincisi YouTube Studio'dan, ikincisi bu ana sayfadan arkadaşlar. Ben size ana sayfadan olanı göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce YouTube'a giriyoruz. Ondan sonra bu en başta böyle kamera artı işareti var. Buna basıyorum. Video yükle diyorum. <sighs> Arkadaşlar bu arada canlı yayın yapabilirsiniz. Ben 50 ya da 100 abone olduğum zaman canlı yayın yapacağım. Bu arada benim artık klavyem Türkçe. Benim şeyimde Türkçe klavye varmış ama öyle düşündüğünüz gibi değil yani. Yeni klavye almadık yani. Onu Türkçe'ye çevirebiliyormuşuz arkadaşlar. Her neyse çok fazla detaya girmeyelim. Ona bastıktan sonra dosya seç diyoruz. Ya da oradaki dosyayı buraya sürükleyebiliyoruz arkadaşlar. Tutarak. Ama dosya seç diyerek de yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben size örnek olarak küçük bir tane video hazırlamıştım. Onu yükleyeceğim. Göstermek için. Tabii ki de o videoyu daha sonradan sileceğim arkadaşlar. Yani <laughs> kalmayacak. Zaten küçük bir video arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada <laughs> her neyse. Ondan sonra burada benim çıkan videom var. Buna basıyorum. Aç diyorum. Daha sonra bunu siliyorum mesela. Buna bir ne yazayım falan yazayım. Ondan sonra açıklamaya gerek yok. Şuradan hayır çocuklara özel değil diyorum. Bunu siz evet çocuklara özel ya da hayır çocuklara özel olarak seçebilirsiniz ya da eğer siz önceden telefon numaranızı YouTube'a verdiyseniz buna küçük resim yükleyebilirsiniz ama ben telefon numaramı vermediğim için yüklemiyorum. Ondan sonra buraya geldiğiniz zaman bitiş eklendi, kart ekle, altyazı ekle falan var. İleri diyorum. Telif hakkı yokmuş.
Buradan gizli, liste dışı, herkese açık var. Herkese açık diyorum mesela. Sonra buradan yayınla diyorum arkadaşlar. Daha sonra o zaten kendisi kaydediyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.